Merhaba canlar, ben Tansel Hoca. Arkadaşlar birinci meclise karşı isyanlarla karşınızdayım. Haydi gelin soruya bakalım. Öncüllü bir soru, dikkat edeceğiz soruyu çözerken. Yukarıdaki öncüllerde verilen isyanlardan hangisi veya hangileri birinci meclise karşı İstanbul hükümetinin çıkardığı ayaklanmalardandır? Arkadaşlar birinci meclise karşı dört kökenli ayaklanma çıkmıştır. İstanbul'un çıkarttığı isyanlar, yani Osmanlı'nın İstanbul hükümeti ve İngiliz'den ortaklaşa çıkarttığı, Kuvayi Milliyecilerin çıkarttığı ve azınlıkların, Rum ve Ermenilerin çıkarttığı isyanlar olmak üzere dört ana başlıktadır. Ve İstanbul hükümetinin çıkarttığı doğrudan isyanlar diyorsa kodlamamız, bakın buraya yazıyorum, A K. Arkadaşlar A K dediğimiz ne? Ahmet Anzavur üçüncü öncülde, K'de Kuvayi İnzibatiye. Dikkat, sorularda bazen Kuvayi İnzibatiye yazmaz, Hilafet Ordusu diye de yazar. Dolayısıyla cevabımız Denizli şıkkındaki bir ve üç olacaktır. Kodlamaları unutma, bence gayet basit oluyor. Fazla kodlamayı da karıştırmayın arkadaşlar. Defterlerinizde mutlaka olsun ve sürekli tekrarını yapın. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.